İstiklal Marşımızın kabulünün doksan dokuzuncu yıl dönümünü ve vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u andığımız bu özel günde sizleri öncelikle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitler adına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum. Milletin özgürlüğü dize dize işlendi. Akif'in kaleminden kahramanlık dinlendi. Batı'nın zırhlarına açtı itibarını, cennete benzeterek anlattı vatanını. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere matematik öğretmenimiz Sayın Bahar Kaya'yı sahneye davet ediyorum.
Sayın öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrencilerim, İstiklal Marşımızın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma törenimize hepiniz hoş geldiniz. Devletlerin hayatında milli marşların çok önemli bir yeri vardır. Bu marşlar ait olduğu milletin karakterlerini yansıtır. Türk Milli Marşı'nın adı İstiklal'dir. Bu ad milletimizin belki de en önemli özelliğini ifade etmektedir. Nitekim milletimiz tarihin hiçbir döneminde devletsiz yaşamamıştır. Türk milleti yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde büyük felaketler ve yıkımlarla karşı karşıya kalmıştır. Vatanın karış karış işgal edildiği bu dönemde Mehmet Akif'in bir gaz lambası ışığında yazdığı kelimeler koca bir güneş gibi doğmuştur üzerimize. Milli mücadelede Türk milletinin duyduğu heyecan ve taşıdığı ümidi İstiklal Marşı'ndan daha güzel dile getiren bir şiir yoktur. Bayrak bağımsızlığın sembolüdür. O her evin ocağında alev alev parlayan bir ateş gibidir. Mehmet Akif Türk milletinin bir ferdi olmaktan her zaman gurur duymuştur ve bunu eserlerine de yansıtmıştır. İstiklal Marşı ümit ve cesaret şiiridir. Türk'ün ölüm kalım savaşının hatırası olan bu marş aynı zamanda o eşsiz kahramanlığı da en iyi aksettiren bir destan olarak da görülebilir. Gençler, bu destan sizlere miras emanettir. Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik ve özgür olarak ilelebet var olacaktır. Fikriniz hür, yolunuz aydın olsun. Teşekkürler.
Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Şimdi Mehmet Akif Ersoy'un hayat hikayesini anlatan bir sunu izleyeceğiz.
Mehmet Akif Ersoy, destanlaşan bir bağımsızlık savaşını muhteşem mısralarıyla tarihe kazıyan büyük bir şair. Sanatında olduğu kadar insani yönüyle de abideleşen büyük bir şahsiyet. Mehmet Akif, Osmanlı'nın çöküş yıllarında İstanbul Fatih Sarıgüzel mahallesinde orta halli bir evde doğuyor.
Babası Mehmet Tahir Efendi ona ebced hesabıyla doğum tarihini gösteren Ragif adını verir. Ama telaffuzu zor olduğundan çevresi onu Akif diye çağırır. Tahir Efendi alim bir zattır. Küçük yaşta Arnavutluk'tan İstanbul'a gelmiş, Fatih Medresesi'nin saygın hocalarından biridir. Biricik evladı Akif'in yetişmesine büyük önem vermiştir. Onu dört yaşında mahalle mektebine, altı yaşına gelince de Fatih Mektebi İptidaisine, yani ilkokuluna yazdırır. Okul dışında da Arapça öğretmeye çalışır. Akif okumaya ve öğrenmeye son derece düşkündür. İlk okuduğu manzum eser Fuzuli'dendir. Leyla ve Mecnun. Ortaokul sıralarında Türkçesini ve Fransızcasını bir hayli ilerletir. Şiire merak sarar. on dört yaşlarındayken babasını ve çok geçmeden de bir yangın sonucu evini kaybeder. Bu yüzden tahsil hayatı sıkıntılarla geçer. Ortaokuldan sonra Mülkiye İdadisi'ne, ardından da Mülkiye Yüksekokulu'na gider. Fakat bu okulda kalmaz, Baytar Mektebi'ne, yani Veterinerlik Fakültesine geçmeye karar verir. Fakülteden birincilikle mezun olur. Çok geçmeden de Baytar Müfettiş Muavini olarak göreve başlar. yirmi beş yaşında evlenir. Eşi İsmet Hanım, Tophane-i Amire Veznedarı Mehmet Emin Bey'in kızıdır. İlk üçü kız olmak üzere altı çocuğu olur. Cemile, Feride, Suat, İbrahim, Emin, Tahir. Mehmet Akif, Meşrutiyet'in ilanının onuncu gününde İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne girer. Amacı, memleketi saplandığı bataklıktan kurtarmak için irşat ve eğitim faaliyetleri yapmaktır. Ancak büyük gizlilik ve katı bir disiplin içinde çalışan bu siyasi cemiyete girmek için kayıtsız şartsız itaat şartına karşı ben yalnız doğru bildiğime uyarım şartını koşar. Bu da büyük yankı uyandırır. Balkan Harbi yenilgisinin zor günleridir. Cemiyet faaliyetleri dışında Bayezid, Fatih ve Süleymaniye camilerinde halkı irşad için vaazlar verir.
Bir yandan da edebi çalışmalarını sürdürür. Şiirleri, içtimai yazıları ve tefsir çalışmaları çeşitli gazete ve dergilerde yayınlanır. Aynı yıl çalıştığı dairenin müdürü Abdullah Bey'in haksız yere görevinden azledilmesini hazmedemez. Baytarlık Dairesi Müdür Yardımcılığı görevinden istifa eder. Sonra çeşitli vesilelerle seyahatlere çıkmaya başlar. Önce birkaç aylığına Mısır'a gider gelir. Yaşadıklarını Berlin Hatıraları isimli manzum eserinde anlatacağı Berlin seyahati gerçekleşir. Aynı yıl Arabistan'ın Necid bölgesine de uzanır. Dört buçuk ay kalır. Seyahatleri daha çok İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin verdiği görevlerle ilgilidir. Bu seyahatleri sırasında Medine'yi ikinci defa ziyaret etme fırsatını da elde etmiş, önemli eserlerinden biri olan Necid Çöllerinden Medine'ye şiirini bu ziyaretin verdiği ilhamla yazmıştır. Ülkede işgallerle birlikte başlayan İstiklal Savaşı'na katılmak üzere Eşref Edip'le birlikte gizlice Anadolu'ya geçer. Önce Eskişehir'e, oradan Balıkesir'e gider. Zağnos Paşa Camii'nde halka vaazlar verir, İstiklal Savaşı'na katılmaya çağırır. Şehrin ileri gelenleriyle görüşür, öğrencilerle sohbet eder. Ardından trenle Ankara'ya geçer. Başta Hacı Bayram Camii olmak üzere yakın şehirlerin camilerinde kürsüye çıkarak gönülleri milli mücadele aşkıyla tutuşturur. bin dokuz yüz yirmide beş Haziran'da Burdur'dan, üç Temmuz'da da Çanakkale Biga'dan mebus seçilir. Biga mebusluğundan istifa eder ve Burdur mebusu olarak kalır. Aynı sene Maarif Vekaleti İstiklal Marşı güftesi için müsabaka açmıştır. beş yüz lirada mükafat konur. Ne var ki yarışmaya yedi yüzden fazla şiir gelmiş fakat hiçbiri bekleneni vermemiştir. Maarif Vekili Hamdullah Suphi Tanrıöver başta olmak üzere meclisten bir grup arkadaşı bunu Mehmet Akif'ten isterler. Büyük şair ısrarlara dayanamaz. Taceddin dergahına kapanır. Bir sabah ezan okunurken içine dolan ani bir heyecanla yatağından fırlar ve kağıt kalem hazırlamayı bile beklemez. Eline geçirdiği bir bıçakla duvara kazımaya başlar.
Korkma, sönmez bu şafaklarda güzel al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
İstiklal Marşı mecliste dört defa okunur ve ayakta alkışlanır. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de resmen kabul edilir. Akif, mükafat olarak zorla verilen beş yüz lirayı Kızılay'a bağlı Darülmesai isimli hayır kuruluşuna bağışlar. Büyük taarruz günlerinde düşman İzmir'e doğru kovalandığında Ankara'da duramaz. Oğlu Emin'i de yanına alarak cesetlerle dolu savaş alanlarını dolaşır. Ta Bilecik'e kadar gider. Bülbül şiirini o günlerin ilhamıyla yazmıştır.
O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun, yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanımanın şen, için şen, kainatın şen.
Mehmet Akif savaşın ardından ailesiyle birlikte Ankara'dan İstanbul'a döner. Ekim ayında da Abbas Halim Paşa'nın davetlisi olarak Mısır'a gider ve daha sonra ailesini de yanına alarak on bir yıl Mısır'da kalır. bin dokuz yüz otuz beş yılının Temmuz ayında rahatsızlanır. Hava değişimi için Cebeli Lübnan'a, oradan da Antakya'ya geçer. O sıralarda şehir Fransız yönetimindedir. Asi Nehri kıyısında gençlerle gezerken kendisine yöneltilen Antakya'yı nasıl buldunuz sorusuna karşılık havada bir ağırlık var diyerek viranelerin yasçısı baykuşlara döndüm kıtasını terennüm eder. Hastalığı ilerler. bin dokuz yüz otuz altı yılında yurda gelmek üzere yola çıkar. Vapur Çanakkale'den geçerken ve İstanbul'un camileri göründüğü zaman kendini tutamaz, hüngür hüngür ağlar. Abbas Halim Paşa ailesi tarafından Mısır apartmanında kendisi için hazırlanmış daireye yerleşir. Hastalığı esnasında bir gün arkadaşlarının acaba İstiklal Marşı yeniden yazılsa daha iyi olmaz mı şeklinde konuştuklarını duyar. Başını heyecanla kaldıran büyük şair, Allah bir daha bu millete bir İstiklal Marşı yazdırmasın diye haykırır.
Ve nihayet kaçınılmaz an. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı Pazar akşamı. Saat on dokuz kırk beş. Ruhunu Hakk'a teslim eder. Ertesi gün Bayezid Camii'nde öğle namazını mütakip, üniversite gençliğinden oluşan büyük bir kalabalığın omuzunda defnedilir. Kabri Edirnekapı Şehitliği'ndedir ve onu ziyaret edenlere hep şu mısralarla seslenir gibidir. Artık ey sevgili kari, gel otur orta yere. Cephe divarına bak, camlara bak, minbere bak. Vecde gel, vahdete dal, alemi kesretten uzak. Yalnız saniyi gör, sanatı, masnu'u bırak.
Borazan başı, borazan başı. Akşamları batan güneşe karşı, alışılmış bir ibadet gibi çaldığınız o İstiklal Marşı. Yıllardır her kulakta yer etmiş, gür nameleriyle tutarken arşı. Az rastlanır bir huşu içinde, ayakta dinleriz bütün çarşı. Hayal gibi, vehim gibi bir şey, sanki memleketin dağı taşı, en sadık bekçisi tarihimin, kesilir ansızın şehit naaşı. Bir meçhul askerler mahşeriyle hatırlatır o yaman savaşı. Kurduna, kuşuna sor, söylesin. Neydi Türk'ün o günkü telaşı? Karalar giymiş Anadolu, kan bir yanda, bir yanda gözyaşı.
Çok şükür sürmedi o kıyamet. Gecenin birinde fecre karşı, güneşten evvel doğdu ufukta Mustafa Kemal'in altın başı.
on iki D sınıfından Can Doğan arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, Türk milleti istiklalsiz yaşamamıştır. Yaşayamaz ve yaşamayacaktır. Şimdi dokuz C sınıfından arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum.
Korkma, korkma, korkma! Sönmez bu şafaklarda üzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma virgül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir gür yaşarım, gür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşırım.
Çünkü misal gibiyim, ben de bir çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gölgeni, dursun, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Toprak diyerek geçme. Düşün, altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme, verme, verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı. Bu cennet vatanı verme dünyalar alsan da verme.
Türkiye Cumhuriyeti Bağımsızlık Savaşı, hurafeye, kulluğa, esarete ve cehalete karşı verildi. Bağımsızlık Savaşı, insanı insan yapan değerleri kazanmak için verildi. İstiklal Marşı, acılardan geçen bir toplumun mutluluk ve özgürlük şarkısıdır. Her satırında kahramanlık, umut ve güç olan. on C sınıfından Yağmur Yaren Kurt arkadaşımızı özgürlük şarkısını söylemesi için sahneye davet ediyorum.
Okunmuş yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım adını. Okunmuş yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım adını. Yaldızlı imgelere, toplara, tüfeklere, kralların tacına. En güzel gecelere, günün ak ekmeğine yazarım adını. Tarlalara ve ufka, kuşların kanadına, gölgede değirmene yazarım. Uyanmış patikaya, serilip giden yola, hınca hınç meydanlara adını. Ey özgürlük. Kapımın eşiğine, kabıma, kacağıma, içimdeki aleve. Camların oyununa, uyanık dudaklara yazarım adını. Yıkılmış evlerime, sönmüş fenerlerime, derdimin duvarına. Arzu duymaz yokluğa, çırçıplak yalnızlığa yazarım adını. Geri gelen sağlığa, Geçen her tehlikeye yazarım ben adını yazarım. Bir sözün coşkusuyla dönüyorum hayata, senin için doğmuşum haykırmaya. Ey özgürlük.
Programımız burada sona ermiştir. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.